Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel dostlarım, 12 Şubat Çarşamba akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Soğuk bir İstanbul akşamından. Sevgili güzel dostlarım, biliyorsunuz ki çok da uzun zamandır siz değerli dostlarımın gıyabında başlatmış olduğum dua zincirine ismini bırakan arkadaşlarım, hacetinizin, muradınızın, niyetinizin yerine gelmesi için, nasibinizin, kısmetinizin, şansınızın, bahtınızın açılması için, yuvanızda huzur, sağlık, sıhhat, afiyet olması adına 11 Ayetel Kürsü, 11 Fatiha Suresi, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi, İsmi Azam Duası, Fetih Surelerini de gıyabınızda okuyarak hediye ettim. Ve bilirsiniz ki bir mümin de bir müminin gıyabında ettiği dualara da melekler amin dermiş. Birbirimiz için dua edelim, birbirimize de amin diyelim. Ve biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, bu video sizin karşınıza çıktıysa bilin ki almanız gereken özel bir mesaj var. Çünkü bu falda gördüğüm şeyler şu anda ihtiyacınız olan cevapları içeriyor. Ve o yüzden bir nefes alarak, böyle güzel bir enerji bırakarak ve burada niyetiniz de niyetimdir diyerek duru görü hislerimi de katarak olumlu ve olumsuz mesaj vereceğim. Tabii ki siz size uyanları alın, uymayanları rica ediyorum iptal edin. Ve sevgili dostlarım, burada biliyorsunuz ki Instagram adresim Firuze Yorumcu. Ay dilim dönmedi. Firuze Yorumcu. Oradan da her gün günlük paylaşım yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Ve topluluk kısmında biliyorsunuz ki yayınlar oluşturdum. Oradan da paylaşımlar yapıyorum. 12 burç mistik ve evrensel enerjiyle ilgili duru görü hislerimi katarak anlık orada 12 burca mesaj veriyorum. Şimdi bakalım kimlerle enerjim tutacak? Alma verme dengesi adına videoları beğenerek, kanala abone olarak, paylaşarak, inanın burada sadece manevi destek olursunuz arkadaşlar. Ama beğeni de çok az. Burada bir de izlenme de çok az. Şunu da belirtmek istiyorum ki bildiri seslerini açarak, kanala abone olarak yüklenen videolardan haberdar olursunuz. Büyük ihtimal cihazlarınıza güncelleme gelmiştir. Onlara bir bakın, videolar ulaşmayan arkadaşlarım. Evet, şimdi burada aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi, duru görü hislerimle olumlu ve olumsuz mesaj vereceğim. Aldık, kabul ettik değil mi? Yorumlarda buluşalım inşallah. Şöyle bir göstermek istiyorum. Kesinlikle burada müneccip değilim. Kesinlikle gaybtan haberdar değilim. Anlık duru görü hislerimle enerji okuyorum. Evet, şimdi fala yoğunlaştığımda bakın, uzun yıldır bir evlilik burada dengelerin değiştiğini gösteriyor. Evlilikle ilgili büyük enerjiler görüyorum. Özellikle burada 7 vakittir. Bakın 7 gün, 7 hafta, 7 yıl ama bu evlilik yıl dönümünüz de olabilir ama 7 rakamı yansımış.
Burada evlilikle ilgili olan sıkıntılar olduğunu, son zamanlarda enerjisel olarak çiftler arası dalgalanmalar olduğunu görüyorum. Bazı ilişkilerde sessiz bir, sanki böyle iletişimlerde bir mesafe olduğunu, eşler arası iç dünyasına kapanmış olduğunu ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki terazi, yengeç, başak, akrep, bakın aslan ve özellikle burada bir de şurada çünkü burçlar da yansımış, ikizler enerjisi de olabilir. Bu siz ya da karşı taraf. Burada bir canınızı sıkan bir durum mu var? Çünkü eşler arasında böyle bir gerilim, böyle bir sessizleşme, bir durağanlık enerjisi olduğunu gösteriyor. Ve sanki böyle ilişkinizde, evliliğinizde iyi gitmeyen bazı sıkıntılar var diyor. Soğukluk hissediyorsunuz. Sanki size karşı bir şeyler gizemli olduğu gibi geliyor karşı taraftan enerjisi. Eskisi kadar konuşulmuyor, eskisi kadar bir arada oturulmuyor. Sanki böyle evliliğin hane içerisinde biraz mesafeler var, biraz asilikler var diyor. Çünkü burada hissettiğim evinizin içerisinde biraz E harfinde, G harfinde, C harfinde, bir de A burada yansımış, adında ve soy isminde olabilir. Biraz bu kişinin enerjisi kalmış. Bu kişinin enerjisinden kaynaklı burada bir alma verme dengesi şaşmış olduğunu gösteriyor. Bu kişi kumral tenlerde diyor, kapalı bir kişi diyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bunun enerjisi hanenizde diyor. Ama burada evliliğinizde, özellikle ilişkinizde, evliliğinizde belki aynı evi paylaşıyorsunuz, değil mi? Şimdi kolektife bakıyoruz, bireysel değil. Ama burada biraz zaman verirseniz bir gün, bir hafta ya da ayın biri, 11'i, 21'i ama birli rakama kadar burada bir toparlanacak diyor. Bakın burada bir toparlanacak diyor. Sıkıntılar, burada durumlar şifalanacak diyor ama bu kişi çevreden kıskanç bir enerji diyor ve bu kişinin enerjisi sizi etkiliyor diyor. Bununla ilgili bir tedbir alın. Bakın dış göz sizin hanenizi devamlı gözetlediğini gösteriyor bana. Ve şimdi burada çok güçlü bir doğum enerjisi var. S ve N harfi, L harfi, Ş harfi, Ç harfi adınızda soy isminizde olabilir. Ellerinizi açmışsınız. Burada 6 gün 6 haftadır ya da altılı vadedir bir şey bekliyorsunuz. Bakın bir müjdeli haber aslında.
Ancak şunu belirtmek istiyorum ki bu müjdeli haber gelecek ama siz çok streslisiniz, kaskatı kesilmişsiniz. Rahatlamaya odaklanmalısınız enerji olarak. Belki burada çocukla ilgili bir probleminiz var, bir bebek özlemi var. Ama şunu belirtmek istiyorum ki enerjinizi rahat bırakın, stres yapmayın. Çok dua ediyorsunuz, çok istiyorsunuz. Çünkü burada sizi yüzünüzü güldürecek bir haberiniz var diyor. Bu haber 2 aya kadar gelecek diyor. Hatta bereketiyle gelecek diyor. Çocuğunuz varsa son zamanlarda agresif, son zamanlarda fevri, derslerinde olsun, iş hayatında olsun, gerçekten öyle bir etki altında ki sizi de zorladığını, iletişimde olsun, yaklaşımda olsun sizi zorladığını gösteriyor. Uyku problemleri var diyor ve evin koruma enerjisini lütfen arttırın. Ayetel Kürsü'yü çok okuyun. Felak ve Nas surelerini lütfen çok okuyun. Ya Halim esması 88 defa bir bardak suya da okuyun, içirin. Çünkü sinir, agresif, odaklanma, sizlere karşı ters yaklaşımlarda biraz sıkıntı. Yani bu yetişkinse, çalışıyorsa bakın parasının bereketinin olmadığını da gösteriyor. Şimdi çocuğumuz yok, bu siz de olabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Evin koruyucu enerjisini lütfen arttırın diyor. Bazı çocuklar son zamanlarda gece korkuları ve huzursuzluklar yaşadığını, eğer çocuğunuz uykuya dalmakta zorlanıyorsa onun odasında adaçayı ve defne yaprağı lütfen tütsüleyin. Enerji, yani o enerjiyi lütfen temizleyin. Evin koruyucusunu arttırın diyor. Böyle bir durum yaşıyorsanız, kimle enerjim tuttuysa, ayrıca biliyorsunuz ki burada mesajlar da var. Bununla ilgili uyarılar da var. Evet, burada çok net bir kararsızlık enerjisi görüyorum. Ex partnerin kafasında bir karmaşa olduğunu, size dönmek istiyor ama bazı şeylerden emin olamadığını, Oğlak, Kova, Yay ve Terazi burcu olan ex partner bakın şu anda derin bir pişmanlık içerisinde diyor. Ama şuna dikkat et. Bu kişi geri gelebilir ama dönüşünün sebebi gerçekten aşk mı yoksa yalnızlık mı? Özellikle E, V harfi, T harfi ile başlayan ex partnerler için iletişim enerjisi çok güçlü diye gösteriyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki aynı hatalar tekrarlanabilir. Nasıl gitti? Niçin gitti? İşte bunlar sizin için çok önemli değil mi? Üçüncü şahıs oyunları, hilesi, menfaati var burada. Ama gelecek, ama geldiğinde de lütfen siz burada söz sahibi olun. Bu kişiyle ilgili bir haberiniz var diyor. Bununla ilgili.
Evet, dargın olan, ayrıldığınız ruh eşinizden, dostunuzdan yüreğinize öyle bir dokunmuş ki enerjisi o kadar çok güzelmişsiniz ki, o kadar tatlı dilli, sempati, güler yüzlü. Bu kişi seni gerçekten inandırmış, ikna etmiş ve boynunu bükmüş diyor. Senin belki çok sinirlendirdi, belki tartışmaya çekti, belki sen ondan çok daha iyi bir konumdaydın. Bilmiyorum ama bu kişi aranızda bir rekabet, bir savaş enerjisi oluşturmuş. Şu an bir engel koymuş, engellemiş, yol mesafesi ve kültürel, bakın aile de olabilir, bir sosyal farklılık da olabilir ama çünkü şurada bir yol var ama yolun tam üstünde bir güvercin var. Güvercin yansıması haber demektir. Bu kişi bir şekilde gitmiş ama kararsızlık şu an onu çok yoruyor. Ama onunla ilgili bir dileğin var. Allah'tan onu çok istiyorsun. Gerçekleşmesini bekliyorsun. Senin kapını, yolunu bu dileğin 11 vakite kadar açılacak olduğunu gösteriyor. Ama bu giden kimse, bu engelleyen kimse, yol mesafesini koyan kim ise, mecburi bir ayrılıksa burada travmaların da var. Ama dediğim gibi bu kişiden 11 vakte kadar haber gelecek. Bunu da belirteyim. Şöyle her ikisini de niyet alıyorum. Şimdi aramıza yeni gelen enerjiler de var ya arkadaşlar. O yüzden biraz akışımı, biraz enerjimi kesebiliyor. Çünkü burada kolektife hitap ediyoruz biliyorsunuz. İlişkisi olanlar, bakın burada bir kalp yansımış. İlişkisi olanlar bu falda aşk, evlilik enerjisi çok net. Özellikle 2 vakittir. Yani 2 yıldır, 2 haftadır, 2 aydır böyle bir ilişkisi olanlar için evlilik düşüncesi artık aktif diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki partneriniz boğa, yengeç, aslan, burada başak, özellikle burada koç ve balık enerjili ise yükseleni olur, ay burcu olur, güneş burçları olur ama bu etkili ise bu siz de olabilirsiniz. Ama partnerinizden ciddi bir adım gelecek diyor. Ailelerle ilgili ilişkin ciddi, artık ilişkinin netlik kazanması Mart'a veya Nisan ama ayın 11'lerine bir bak derim. Çünkü burada ilişki bir ciddiyetlilik, aileler tanışacak olduğunu, ancak dikkat edin partnerin ailesi biraz gelenekçi, biraz böyle gelenekçi bir kişi, biraz iletişimde, düşüncelerde, tanışma esnasında zorlanabilirsiniz diyor. Çünkü hane aileyi de temsil eder. Burada bir iletişim çok önemli diyor. Tanışmaya gittiyseniz onların yapısı farklıdır, bakış açısı farklıdır. Sizin taraf farklı bakar, farklı düşünür. Biraz iletişimde bir problem olabilir diyor. Ama tanıştıkça, bir araya geldikçe kalpler ısınacak diyor ve onaylanacak diyor burada. Evet, şimdi burada alım ve satımlar, özellikle fırsatlar, projeler var. Kafanda o kadar çok geleceğe yönelik planlar var ki bu falda Büyük bir para enerjisi yansıdı. Özellikle iş değişikliği yapmak isteyenler için Mart ayı, özellikle tam Mart ayını kapsıyor. Çünkü bir rakamı çıkıyor. Bu Mart'a kadar olabilir. Büyük fırsatlar getirecek. C, M harfi, F ve Ş harfi, L harfi, D harfi, B harfi. Bakın adlarda, soy isimlerde olan bir kişi, kendinden emin, akıllı bir kişi, işle ilgili, para konularıyla ilgili, finansal taşınma, alım ve satımla ilgili size yeni bir kapı açacak olduğunu ve burada bir iş imkanı önünüze gelecek olduğunu, belki ek gelir iş yapacaksınız, belki sosyal medya üzerinden kendinizi duyuracaksınız ama burada bir erkek kişisinin sizin üzerinizde desteği var diyor. Ve çalışmıyorsanız da yine bir gelir kaynağı arıyorsanız da önümüzdeki süreç içerisinde 3 haftaya kadar bir destek alacaksınız. Devlet kapısıyla ilgili bağlantılarınız, burada olumsuz dönen CV'leriniz, sınavlarınız, artık her ne varsa bunlar 3 haftaya kadar olumlu döndüğünü göreceksiniz. Ve şimdi burada şunu da belirtmek istiyorum ki bir sınava hazırlanıyorsunuzdur. Daha önce kaybetmişsinizdir. Şimdi neyi kaybettiyseniz, neyle ilgili sıkıntı yaşadıysanız bunların olumlu dönüşleri var. İşlerle ilgili red cevap aldınız değil mi? Olumlu dönüşleri var. 3 haftaya kadar diyor. Evet, şimdi burada belirtmek istiyorum ki bakın bu falda ayrıca kimle enerjim tuttuysa üzerinde çok güçlü bir nazarın etkisi olduğunu görüyorum. Özellikle T ve A harfinde, G harfi ve E harfi, B ve K harfi, Ş ile başlayan kişi, bakın bu siz de olabilirsiniz ama üzerinizde çok güçlü bir nazarın etkisi olduğunu gösteriyor. Yani bu nazardan kaynaklı işlerinizin son zamanlar burada sıkıntıya düştüğünü, son zamanlarda üst üste talihsizlikler yaşadığınızı ve bu nazardan kaynaklı bilinç altınızda travma oluştuğunu, iyi bir şey olacak, bozulacak mı, tam böyle bir şeyi çok istiyorsunuz, ulaşacaksınız, hep böyle bir evham, böyle bir kaygılı olmuşsunuz. Videonun yorum kısmına bırakın, okuyalım. Ama dediğim gibi lütfen burada hayatınızda şu an etkileyen bir nazarın alameti var. Nas'la Felak ve Ayetel Kürsü'yü sık sık okuyun. Evinizi tuzlu su ile temizleyin. Adaçayı yakarak lütfen enerjinizi güçlendirin. Evinizin korumasını güçlendirin. Ve şimdi burada baktığım zaman kendi gücünüzü kabul etme zamanı diyor. Eğer gerçekten değişmek istiyorsanız, yeni bir sayfa açmak istiyorsanız, artık burada adım atmak istiyorsanız evrenin diyor kapıları diyor sizin için açık diyor. Ama sen bu enerjiyi kullanmayı bilmen lazım. Net olman lazım, dik durman lazım diyor. Çünkü burada şunu belirtmek istiyorum ki çok detaylı mesajlar var ve sen bunu çok iyi yönetmen gerekiyor diyor.
Bununla ilgili lütfen çalışma yaptığında süreci takip edersen hayatında yeni sayfa, yeni iletişimler, yeni insanlar olacak olduğunu ve burada güzel gelişmeler olacak olduğunu da gösteriyor. Planlarınız, hedefleriniz var ama beşli vakte kadar hanenizde tıkalı olan bir enerji ve bunun şifalandığını göreceksiniz diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki yalnız olanlar kendini çok kapatıyor. Kısmet ve nasip geliyor, fırsat geliyor ama kendini çok kapatıyor. Veya da burada boğaz çakrası ile ilgili bir sıkıntı olabilir. Kendini ifade edemiyor, kendini anlatamıyor. Burada bir problem başlıyor. Lütfen burada çakranı, enerjini güçlendir. Parayla ilgili, burada alacak verecek konularıyla ilgili, kredi veya ödemelerle ilgili derin bir sıkıntı var. Çok hırpalanmışsın, çok fazlasıyla sorumluluk üzerine almışsın, sağlığını da tetikliyor diyor. Özellikle kulak, baş ve diş bölgene, lütfen alın bölgene dikkat et. Ağrılar, baş ağrıları yoğun bir şekilde düşünmekten, uykusuzluklar bedenin sinyal veriyor diyor. Ama bununla ilgili bakın aldığın sorumlulukları, üzerine aldığın sorumlulukların da hafifleyeceği, bununla ilgili borçlar varsa, ödemeler varsa yapılandırma bir kolaylık gelecek önüne. Bunu bir belirteyim. Bir iş kurma, bir ortaklık, bir işe başlama, bir araçla seyahate çıkma diyor. Bununla da ilgili güzel bir gelişme olacak diyor. Çünkü burada ağacın yansımış, ağaç soy demektir. Soydan gelecek bir destek seni mutlu edecek diyor. Sevgili fal sahibi arkadaşım, yer değişimi var. Belki taşınmayı düşünüyorsun. 4 haftaya kadar yerin, yurdun değişiyor. Büyük bir hayalin var. Bu hayalin inşallah eline para geçmesiyle beraber burada gerçekleştirmiş olacaksın diyor. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sevgiyle kalın, keyifli, huzurlu, bereketli akşamlar dilerim. Alma verme dengesi rica ediyorum arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izliyorsunuz. Beğeni çok az. Beğeni atmak, burada abone olmak emeğe, hizmete saygı duymuş olduğunuzu gösterir. Yarın Berat Kandili, kandilinizi kutluyorum. Yarın video atamayacağım ama gıyabınızda dua ederim. Duanızı beklerim. İyi insanlar çıksın yollarınıza. Haset, fesat, kıskanç, manipülasyoncu, narsız kişilerin egosundan, oyunundan sizi ve sevdiklerinizi korusun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.